Söyle Gümüş, beni affediyor musun?
Sana soruyor kızım, bir şey söylesene.
Anne ya sus, karışma sen.
Gümüş!
Yani böyle bir şeyi reddetmeyecek değil mi?
Sanmıyorum.
Gümüş bir şey söyle.
Mehmet lütfen git. Çok üzgünüm ama affedemem seni.
İşte bir aşkın hazin sonu.
Saçmalama İlker.
Bitti. Bitti.
Mehmet dur bakalım.
Onur, duymadın mı?
Bir yukarı çık istersen.
Hayır dedi. Duymadın mı? Herkesin içinde bana hayır dedi.
Lütfen yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Anne ne yapacağız?
Gümüş. Kızım. Ay aç kapıyı hatırım için. Ay, lütfen ama.
Ay, deli ederler adamı ya. Ben Mehmet'e bakmaya gidiyorum.
Tamam kızım. Ama bu kadar da olmaz ki Gümüş. Çoluk çocuk sahibi insanlarsınız. Çocukluk etmenin ne alemi var? Bu kadar da uzatılmaz ki değil mi ama? Ayıp yani. Onca insanın önünde ne hale düşürdün çocuğu? O sana gelmiş, senin yaptığına bak. Ebe incelik yapıyor sana, sense git diyorsun. Olacak şey mi?
Hem yedi kat yabancıdan değil kocandan bahsediyoruz. İnsan düşmanına ancak böyle davranır. Gümüş! Bunları hak etmiyor benim oğlum, bunu bilesin. Ay kime diyorum Gümüş? Beni böyle kapında konuşturuyorsun. Biz sana nasıl davranıyoruz, senin şu yaptıklarına bak. Saygısızlığın bu kadar olmaz ki.
Allah. Onca insan var diye, ayıp olmasın diye, Mehmet kırılmasın diye kendimi hissettiklerimi, kararlarımı yok mu sayayım? Mehmet mutlu olsun yeter. Gümüşü boş ver. Bu kadar basit değil ki.
Ben sadece...
Ben de insanım. Benim de duygularım var. Ben Mehmet'i affetmek için dünyaya gelmedim. Lütfen daha fazla üstüme gelmeyin.
Ne diyor anne?
Ah, ne yapacağız bunları böyle kızım? Ne diyecek? Nuh diyor, peygamber demiyor.
Gümüş perişan. Mehmet yıkıldı.
Yıkılır tabii. Ah, ne ayakta kaldı ki kızım, her yer darma duman.
Hay Allah'ım ya. Gel.
Tabii her şeye tamam dersen böyle olur Gümüş Hanım. Sonra hayır deyince de insanlar şaşırıp şok olur böyle. Hakkında olmaz itiraz etme. Sen böyle yapma tamam mı kızım? Annen yaptığı hataları yapma.
Ne oldu, bir gelişme var mı?
Yok. Annem Nuh diyor, peygamber demiyor dedi. İnat etti bence. Haklı mı haksız mı bilemem tabii ama... Onur işler iyice sarpa sardı ya.
Anlamıyorum. Mehmet nasıl çabalıyor görmüyor mu? Bu kadar da olmaz yani. Mehmet'in düştüğü duruma bak. Rezil oldu olan. Herkesin içinde. Hayır gösteriş olsun diye de değil. Sevdiğini herkesin içinde haykırmak için yaptı. İnandırmak için. Nereye varmak istiyor Gümüş anlamıyorum ki.
Onur. Seni ilk defa Gümüş'e kızarken görüyorum.
Bu defa haksız da o yüzden.
Öf. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız peki?
Ne bileyim. Mehmet'in pes edeceğini, vazgeçeceğini zannetmiyorum ama. Gümüş Hanım bilir tabii.
Gümüş de pek yamanmış. Yavrucuğum Mehmet bitti vallahi. Çok ayıp etti, çok. Kaç kadına böyle aşk dolu bir serenat nasip olur ki? Ne kadar şanslı olduğunu görmüyor mu bu kız? Öfkeyle kalkıp zararla oturacak. Zamane gençleri. Bizim zamanımızda imkanı var mıydı böyle şeyler yapabilelim? Şimdikiler bir garip. Haksız mıyım ama Fikri?
Haklısın Dilrubacığım, hem de çok haklısın. Ama bu çocukların işine akıl sır ermiyor. Her gün ayrı bir rezalet maşallah.
İleriden sola döneceğiz abicim. Kandilli'ye gidiyoruz. Mehmet abim çok üzüldü. Gümüş abla hiç iyi bir şey yapmadı.
Nedenmiş? Önce yap sonra özür dile. Oh ne iyi valla. İyi yaptı Gümüş ablam.
İyi ama yaptığı yanlışı düzeltmek isteyen herkese ikinci bir şans verilmelidir. Abicim o taraf değil. Az kalsın yanlış yöne gidiyordun ha. Ne yapıyorsun? Kandilli'ye gidiyoruz.
Ben karşının taksisiyim, kusura bakma.
Özür dilemesini bilmek kadar affetmesini bilmek de büyük erdemdir. Affetmeliydi Mehmet abi.
Bence Gümüş ablam haklı Orhan. Kıra kıra tuzla buz etti ablamı. Yani ablam ne yapsa yerden göğe kadar haklı.
Ah kadınlar ah. Hepiniz aynısınız. Tornadan çıkmış gibi.